Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mina. Bugün yaptığım kağıt bebeklere bir tane daha ekliyorum. Bugünkü yapacağım Niloya. Şimdi ben bunu çizdim arkadaşlar, tamam mı? Ve şimdi aldığım rengarenk boyalarla boyayacağım. Önce hangi renkten başlasam karar veremedim. Ama ilk saçları kahverengiyle başlıyorum. Ay, boyam döküldü. Tamam, sorun değil. Hemen hop kalemimizi açtık. Ve saçlarını boyamaya başlıyoruz. Oh, çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi saçları kahverengi Niloya'nın. Hemen kahverengi kısmını bitirelim. Sonra saç tokaları var arkadaşlar. Pembiş pembiş. Ama önce buralar bitsin. Evet arkadaşlar, kahverengi kısmı böylece bitti. Kahverengi boyamızı kapatıyoruz. Sıra pembe tokalarını yapmakta. Ay, hemen pembeyle tokalarımızı yapıyoruz. Pembiş pembiş. Evet, bu kısmı bitti. Sıra bu tarafta. Hemen bu da bitecek. Ve bitti. Arkadaşlar, Niloya'nın gözleri kahverengi. Hemen şurayı kahverengi yapalım. Şunu güzel güzel boyayalım. Benim siyah boyam vardı. Hemen onu da getirelim. Kaldıysa tabii bitti diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ama beni bekleyin. Şurayı da şöyle önce kahverengiyi bitireyim. Hop. Şimdi siyah boyayı getirip hemen geliyorum. Evet, hemen gözlerini de boyadık. Kaşları kahverengiydi. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Hop. Şöyle kaşlarını boyayalım. Ağzını hemen şöyle, ay. Şöyle kırmızı yapalım. Ağzını. Ay.
Beyaz olan kısmı da dişleri olsun. Hop. Oldu. Şimdi sıra geldi Niloya'nın kıyafetine. Niloya'nın kıyafeti pembe. Aa arkadaşlar ben şeyi unutmuştum. Hemen beni bekleyin. Papatyaları vardı çünkü. Şöyle küçük küçük papatyalar çizmem lazım benim. Hop. Bir tane de şuraya. Tamamdır. <laughs> Hemen boyamaya devam edelim. Bunların içi pembe, dışı beyaz kalacak. Hop. Ve bitti. Arkadaşlar tişörtü yanlış hatırlamıyorsam sarı yapalım. Hop. Şöyle tişörtümüzü de sarı boyadık. Hoppa. Bu da oldu. Şimdi sıra ayakkabılarında. Ayakkabıları pembeydi arkadaşlar. Hop. Şöyle güzel bir çift pembe ayakkabı. Ve arkadaşlar videomuz sona erdi. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.